Elhamdülillah, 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 Ağırlık bakımından en büyük sözü söylüyordu. Bütün cihana bedel, La ilahe illallah, Muhammedur Resulullah sözünü söylüyordu. Öyleyse insan imanının nispetinde bildiği büyük davayı başkalarına anlatmaya çalışacaktır. Allah vardı ve kimse bundan ötürü gam etmiyordu. Allah ehli insanla beraberdir. Onu görüyor gibi ona kul olup ondan dönmeyenlerle beraberdir. Peygamberinizin dert ve davasını dert ve dava edinin. Allah'ın isteği budur. Öğrendiğimiz her şeyi başkalarına anlatmak müminin şiarıdır. Uyuşuk uyuşuk dolaşmak bu da kafirlere has bir sıfattır. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri شري بقاء مدائن ليلة الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وما توفيقي ولا اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نظير له ولا مثال له الذي لا أحصي ثناء عليه كما أثنى على نفسه عزّ جاره وجلّ ثناؤه ولا يُهزم جنده ولا يُخلف وعده ولا إله غيره وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله السابق إلى الأنام نوره ورحمة للعالمين ظهوره صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه أجمعين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله تعالى وأطيعوه فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الناس انا خلقناكم من ذكر وانثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا ان اكرمكم عند الله اتقاكم صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي جل هاشم <الْكَرِيمُ> Muhterem Müslümanlar, Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri her şeyi bir kısım esbaba bağlamıştır. Her şeyi yapan kendisidir. Fakat şu esbab aleminde kaldığımız müddetçe sebeplerin, bir kısım hadiselerin, fiillerin, önüne geçtiğini görürüz. Öyle yaratmıştır. Önünde sebep olmayan bir mesele hemen hemen görülemez. Ağaçların meyve vermesi, otların bitmesi, yağmurun yağması, bütün tekevvün ve teşekküller bu kabil esbaba dayalıdır. Aynen bunun gibi insanların muvaffak olmaları, dünyada saadetli bir hayat elde etmeleri, ahiret saadetini elde etmeleri, onun için de bir kısım esbab vaz etmiştir. Dua mahiyetinde insanların el uzatacakları o esbab, iltimas edecekleri o esbab, çok defa neticenin meydana gelmesine sebebiyet verir. Allah Celle Celaluhu onlardan o mübaşereti gördüğü zaman, arzu ettikleri, istedikleri, mübaşeret ettikleri şeyi yaratı verir, onları mesud eder. Ahiret saadetini elde etmeniz, dünyada huzurlu yaşamanız, cenneti duyan, duygulanan bir kalp taşımanızı ibadetü taata bağlamıştır. Namaz kılacaksınız, evradü esker yapacaksınız, gecenizi ve gündüzünüzü ihya edeceksiniz. Sonra cennet numun bir hayat yaşayacaksınız. Cennete gitmeden cenneti burada görecek, burada duyacaksınız. Bunu bu sebebe bağlamıştır. Bunun gibi yeryüzünde cemaatleri, milletleri mesut ve bahtiyar kılmayı, onları birbirini sevmeye, birbirini saymaya, birbirine karşı mürüvetli hareket etmeye sevk etmiş ve bu neticeyi de buna bağlamıştır. Muvaffak olmak istiyorsanız, Birbirinize karşı muhabbetiniz, muhabbetiniz olsun. Bunu yapamıyorsanız hiç olmazsa mürüvvetiniz olsun, insanca davranın. Bunu da yapamıyorsanız her türlü muvaffakiyetten mahrum kalacaksınız. İnsanlar birbirlerini sevecekler. Allah Celle Celaluhu en birinci sebep olarak kendi mevcudiyetini gösteriyor. Yani Allah birliğinde birsiniz. Resulullah birliğinde birsiniz. Kur'an birliğinde birsiniz. Ama okuduğum ayeti kerimede sizin bir ana bir babadan geldiğinizi anlatıyor. Kabile kabile yapılmanızı da, anlaşmanıza, tanışmanıza, mürüvvetli hareket etmenize vesile ve menat sayıyor. Ben böyle yaptım ki anlaşasınız. Hepiniz aynı seviyede olsaydınız, bir oymakta bulunsaydınız Belki bu iddiat ve ittifak olamazdı. Fırıltı gürültü olurdu. Bunun felsefesini yapacak halde değilim. Allah Celle Celaluhu kabile kabile yarattı. Anlaşasınız, tanışasınız, uzlaşasınız. Anlaşmanın, tanışmanın tatlı semeresi ve neticesi olan muvaffakiyeti ilahi elde edesiniz. Allah'ın müminlere muvaffakiyeti işte bu anlaşmaya, tanışmaya bağlıdır hem horlayacak, hırlayacak hiçbir sebep yoktur insanları sevme sevmeme mevzuunda. İnsanlar Allah tarafından sevilen varlıklar olarak yaratılmıştır. Bin bir esma ilahinin adeta bir noktayı mihrakiyesi halinde yaratılmıştır. Her ismin az çok insanda bir cilveti vardır. İnsanı sevmek Allah'ı sevmek demektir. İnsanı sevmeyen insan Allah'ı sevdiği iddia edilemez vicdanı bozulmuşlar, kalbi tefessür etmiş kimseler. Muhabbet dediğimiz bu ufka ulaşamadılarsa hiç olmazsa insanca hareket etsin, mürüvvet etsinler. Herkes kendi sahasında kendi anlayışı içinde hizmet edecek çırpınacaktır. Herkes kendi sahasında elde ettiği prensiplerle hareket edecek, muvaffak olmaya çalışacaktır. Ve bunun için bütün mesaisini anladığı sahada vaz edilen prensiplere has o prensiplerle düşündüğü şeyi tahakkuk ettirmeye çalışacaktır. Ama herkes istediği yerde istediği gibi yaptın. Başkalarını kösteklemek, başkalarını Adem'e mahkum etmeye çalışmak, başkalarının ayağına avam ifadesiyle karpuz kabuğu koymak, bu ne muhabbetin, ne meveddetin, ne mürüvvetin ifadesidir. Beşeriyet böylesine bu noktada tedenni ederse, hele müminler bu noktada böylesine tedenni ederse, hiç muvaffakiyet beklemesinler. Muvaffakiyetin çok kuvvetli ve müessir bir duası vardır. Tevfik-i ilahi istiyorsanız, ittifak ediniz, ittihad ediniz. Hiç olmazsa insan olarak mürüvvetle hareket ediniz ve ihtilafa düşmeyiniz. İsteyen istediği gibi bağını aç Kimisi kurt açsın, kimisi de okul açsın. Kimisi de bunların üstünde kalarak bir akol sistemi içinde hizmet etsin. Etsin, isteyen etsin. Ama kimse kimsenin bağını bozmasın. Kimse kimsenin ağacını sökmesin. Kimse kimsenin çitini bozmasın. Başka şeylerin içine girmesine meydan vermesin. İşte bu ihtilafa düşmedir. İşte bu tevfik-i ilahiden mahrumiyetin vesilesidir tevfiki ilahinin vesilesini elde edememesidir. Ey insanlar Allah ferman ediyor. İnna halaknakum min zekerin ve unta. Kanuni ilahim bu. Bir erkek bir dişiden sizi yarattım. Bir erkek bir dişiden sizi yarattım. Kanuni ilahim bu. Bunun dışında yaratmam. Ve cealnakum şuuban ve kabaila. Şube şube kabile kabile oyma koymak ayırdım ırk ırk lehçe lehçe ayırdım. لتعارفوا. Anlaşasınız, tanışasınız, uzlaşasınız, tevfik ilahi vesilesine yapışa ve muvaffak olasınız. İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah indinde en keriminiz, Allah'tan en çok korkan, onu en iyi tanıyan, Kur'an ile kainat kanunları arasında tevfiki en güzel yapan ve Allah'ın himayesine canı gönülden giren kimselerdir. Ali Veli değildir. Şu şekilde veya bu şekilde bu yola giren değildir. Kim Allah'tan çok korkuyor, Allah'ın himayesine giriyor. Kainatta cari Allah'ın kanunlarını biliyor. Kur'an'la Allah kanunları arasında tevfik yapıyorsa, Allah en kerim, en şerefli, en soylu odur. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın imparatorlukları yıkma pahasına, ve onun yerinde yepyeni terü taze alabildiğine canlı ve candan bir devleti kurmasına vesile olan şey işte bu husustu. O gönüllerde ittifak ve ittihadı temin etmişti. Herkes birbirini seviyordu. Bunun yüzlerce misalini arz etmiştim. Pek çok derslerde yüzlerce misalini cemaat duymuştu. Ama o kardeşliği gösterebilecek bir misali arz etmekle ittifa edeceğim. Medine-i Münevvere'ye hicret edildiği zaman, oradaki Müslümanların, Allah ve Resulullah'tan başka, hiçbir destekleri ve dayarakları yoktu. Ama Allah, insana muin ve zahirse, o insan için sarsılma da bahis mevzu değildir. Resulullah bir cemaatin arkasındaysa, o cemaat için tezezzül ve tezebzül bahis mevzu değildir. O cemaat bugün olmasa, yarın beşerin kaderine hakim olacak, ona yön verecektir. Allah Resulü'nün ilk işi sallallahu aleyhi ve sellem, orada kurduğu hakimiyeti maddi manevi gerçekleştirmek oldu. Çarşısında, pazarında Müslüman hakimiyetini temin etti. Ve aynı zamanda o birbirine karşı çok yabancı ve yabani bakan insanları birbirine kardeş yaptı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ilk iş insanlar arasında tevhidi temin etti. Bir vahdet getirdi. Allah'a bağlı, vahidi ahade bağlı bir vahdet getirdi. Kur'an birliğine dayalı bir vahdet getirdi. Bunun için müminlik kardeşliği kafi fakat o ellerinden tuttu. Ali Veli'yle ile Veli, Veli Bekir ile kardeş yapıverdi. Herkes birbiriyle kardeş oluverdi. Böyle kardeş yapma sünnettir. Resul-i Ekrem Mekke-i Mükerreme'de de yapmıştı. Ve Hazreti Ali ile de kendisi kardeş olmuştu. Herhangi bir kimseyle kardeş olmak kusurlarını sana söylesin diye sünnettir bu. Her gün seni ikaz etsin diye sünnettir. Selahiyet vereceksin bana benim kusurlarımı anlat diyeceksin. İşte bu sünnettir. Zahir olacaksın düştüğü an. Bu sünnettir varınla yokunla tıpkı onun servetiymiş gibi onun yolunda sarf edecek böyle kardeş olacaktı. resul Ekrem bunu tahakkuk ettirdi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu arada Abdurrahman bin Avf ile Sa'd ibn Rabi'i de bir kardeş yapı verdi. Bunlardan birisi Mekke'nin gülü, öbürü de Medine'nin çiçeğiydi. Abdurrahman bin Avf hicret etmiş, her şeyini terk etmiş, Uhud'da da Resul-i Ekrem'in önünde sakat olmuş nadide bir insan aşere-i mübeşşere arasında on cennetle tebşir edilen zat arasında bir zat. Yüzünde daima bir beşaşet vardı. Simasına bakana emniyet telkin ederdi. Gülerdi daima. Ve Allah Resulü'nün onun hakkında takdirkar sözleri pek çoktur sayılmayacak kadardır. Sa'd Nirebi gelince o da nikabı yeni kaldırılan Medine'nin kalkmış nikabının altında ispatı vücut etmiş çiçeklerinden idi. O da Uhud kahramanı Uhud'da şehit oluvermişti. Allah Resulü bu iki kardeşi ellerinden tuttu, sizi birbirinize kardeş yaptım dedi. Sa'd ibn Rabi evinin bir odasını gelen muhacir kardeşine verdi, bir odasında da kendisi kalıyordu. Bağ ve bahçesinin yarım mahsulatını da ona veriyordu. Ama bir gün şu büyük Ali alicenaflıkla, şu büyük ihsan şuuruyla kardeşinin karşısına çıktı. Dedi ki ona Sa'd ibn Rabbi, Abdurrahman bin Avf'e dedi. Öyle kardeşlik olduktan sonra her şey oluyor. Siz Allah için Mekke'yi terk ettiniz. Allah için dünya mameleki adına her şeyi bıraktınız. Medine'ye hicret ettiniz. Ben servetimin yarısını sana veriyorum. Bağımın yarısı senindir. Evimin yarısı senindir. Envalimin yarısı senindir. Emkamın yarısı senindir diyor. Malını yarı yarıya taksim ediyor. Abdurrahman bin Avf'e veriyordu. O nasıl cevap verecek belli değildi. Belki kabul edecek, belki etmeyecek. Ve biraz sonra daha büyük bir şeyin taksimine dahi girişti. İki hanımı vardı Sa'd İbni Hanımlarını ona göstererek şunlar benim hanımlarım dedi. Tesettür ayeti nazil olmadığı için açıktı daha kadınlar. Şu hanımlardan bir tanesini beğen, sen hanımını da orada bıraktın geldin. Ben tatlik edeyim onu boşayayım, sen onu da al dedi. İşte bu baş döndürücü bir tekliftir. Bu kardeşliğin insanın anlayamayacağı bir safa gelişinin, safaya gelişinin ifadesidir. Abdurrahman bin Avf bunu kabul edecek değildi. Kardeşim Allah malını, emtianı, embalini sana mübarek etsin. Aileni de sana mübarek etsin. Sen bana pazarın yolunu göster dedi. Eline bir ip aldı, orada ticarete girişti. Kısa zaman içinde de Allah'ın tevfikine masar olarak, Allah'ın yardımına masar olarak zengin olduğu evleni verdi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in huzuruna geldi, evlendiğini haber verdi. Bunu en sahih hadisler rivayet ediyor. En sahih hadisler dile getiriyor. Bu kardeşlik idi ki düşmanlarını kısa zamanda onların karşısında dize getirdi. Bu ittihat ve ittifak idi ki 10 sene gibi kısa bir zaman içinde cihanın iki büyük imparatorluğunu ellerinde kılıç olmayan, atlarında eğer olmayan, atının başında zimam olmayan o cemaatin karşısında dize getirdi. Roma dize geldi, Sasaniler karşılarında dize geldiler. Bir avuç insandır. Resul-i Ekrem vefat ettiği zaman bize bu mevzuda rakam veren kimseler, kadın, erkek, çoluk, çocuk, belki yüz bin insan vardı diyorlar. Bu yüz bin insan Manisa merkezinin nüfusu demektir. Yani kadınıyla, erkeğiyle, çoluğuyla, çocuğuyla ancak sahabe-i kiram bu kadardı. Aman ama o kadar iken dahi, Roma İmparatorluğunu da sarsıyordu. Çünkü resul Ekrem daha hayattayken mühte olmuştu. Meşhur Zeyd ibn Harise'nin, Cafer bin Ebi Talib'in, Abdullah bin Revahan'ın şehit oldu. Ve Halid'in üstün bir manevra ile, üstün bir tabiye usulüyle Romalıları püskürtüyor müthiş muharebe daha Resul-i Ekrem hayattayken olmuştu. Demek icabında yüz bin kişilik bir topluluk büyük şeyler yapabilir ama topluluk olursa, Allah'ta ittihat ve ittifak olursa, ama kalpler ittihat ve ittifak ederse, ama en azından ihtilafa düşülmezse, mürüvvette hareket edilirse, Allah tevfikini yar edecektir. İnhisarcı fikir, tekelden her meseleyi idare etme ve beğenmediklerini muhakkak yıkmayı hedef alma. Bu cemaati iflah etmez bitirir. Allah muhafaza buyursun. Emek çekenlerin, semek çekenlerin, ve bütün himmet ve gayretleriyle yetiştirip gül devrini hazırlayanların bu bağlarını, bostanlarını Haristan'a çevirmeye kimsenin hakkı yoktur. Selahiyeti de değildir, haddi de değildir tecavüz etsin. Başkaları ekmiş yetiştirmiştir. Başkaları bu filizleri meydana getirmiştir. Bunun temelinde burcu burcu Resulullah kokmaktadır. Müceddikler kokmaktadır. Ve bu aklın beynini fikrini yapanlar kokmaktadır. Buradan bir tane ot koparma, resul Ekrem'in kulağını koparma kadar Allah nezdinde ağırdır, günahdır diyorum. Allah müminlere insaf ve izan ihsan eylesin. Mürüvvet ihsan eylesin. Kalbinde muhabbet olmayanlara, إنسان نرجم اللهم إن قال الله دم محبات فماتك سامي إلى سن ألا إن أحسن الكلام وأقرأ النظام كلام الله الملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في الكلام وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما المؤمنون إخوة صدق الله العظيم الحمد لله الحمد لله الحمد لله حمدا كاملين كما امر اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله النبي المعتبر تعظيما لنبيه وتكريما لفخامه شان صفيه فقال الله عز وجل من قائل مخبرا وامرا ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين ربنا انك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين ربنا انك حميد مجيد وارض اللهم عن الصديق ابي بكر والفاروق ومر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن السته الباقيه العشره المبشره وعن الصحابه والتابعين الاخيار من هو الابرار وسلم تسليما كثيرا الى يوم الحش والقرار واحشرنا معهم بلطفك امين. اللهم صل وسلم. عباد الله، اللهم كُلَّارِ اتَّقُوا الله وأطيعوه. الله أكاشِي جال مَشْتَن شُكّرْكُن. الله إن هِمَايَ سَنَاجِرٍ وَالله أيتَااتِدٍ. إن الله يأمر بالعدل وإيتاء ذِي القُربى. الله أدالت أمر ادالت امر Kur'an'ın tarif buyurduğu hayat tarzıyla, en geniş manasıyla ihsanla, onu görüyor gibi kul olmakla, kulluk yapmakla, yolunda olmakla, servetinizi, samanınızı yakın daireden başlayıp uzak daireye kadar yüksek olan hakkın adının yükselmesi istikametinde sarf etmekle size emrediyor. وَيَنْهَا اَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنْكَرِ وَالْبَغِيِ يَعِذُكُمْ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ ahlaksızlığın her çeşidinden, gizlisinden, açığından, büyüğünden, küçüğünden, dinin emirlerini tanımayıp taşkınlık ve serkeşlik yapmanın her çeşidinden ve Kur'an'ın, İslam'ın çirkin gördüğü her şeyden sizi nehyediyor. Böylece size vaaz sehat nasihat ediyor. Ta düşünesiniz, doğru yolu bulasınız. Nefsinizin, hissiyatınızın tesirinde kalarak zikzaklı yaşamadan kurtulasınız. Kur'an hissiyatıyla kalbinizi çarptırasınız. Öyle yaşaya, öyle öyle emn eman içinde eminlerin varacağı cennete dahil olasınız. Hakimiz sala inna salate tenha anil fahşai ve inkar ve <laughs> la zikrullah vallahu ya'lamu ma cesna'un